cami mahluk hapisi birden ağladı. Sibelsiz bu dünya fani Tanrı'nın aslanı hani. İnsi cami mahluk hapisi birden ağladı. İskenderi Zülbernegin çalışmadı buncaleyin Her millet Atatürk deyin cemiyetin aklam ağladı İskenderi çalışmadı bunca Her millet Atatürk deyin cemiyetin aklam Bütün dünyanın her yeri mahcetti ve tanaladı. Fabrikeler icat etti, hatalığı etti, varlığın Türkiye terk etti, döndü çarş devran ağladı. Bavri icat ettin, atalığın ispat ettin. Varlığın Türk'e terk etti, döndü çar devran ağladı. köyleri der Türkler giydi hep karalar Semergandı buharalar, buharalar Şiddi her yan ağladı Tren haddi tayyareler Türkler giydi hep karalar Semergandı bu haralar Şiddi her yan ağladı Kişisi olun Çalışanlar kalmaz geriye. Maraş Elfenzi'nin askerleri, Ordular teğmen aladı. Zannetme ağlayan gülmez, Aslan yatağı boz kalmaz, Yalnız gidenler gelmez. Vele kil elinden her gelen insana adı Uzatma vesel bu sözü dayanmaz herkesin özü